Hadi.
Yavrum.
Lan! Hocam çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Siz öyle birden gaza verince.
Küfür müfür yok. Küfür müfür yok.
Yok hocam yok. Ben de ilk defa ettim zaten.
Bakın şimdi bacım. Küfür bir delikanlının bütün ağır lafları söyledikten sonra söylediği son noktadır. Bir nevi kenar süsüdür. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi şimdi yeniden yapıyoruz. Benim size söylediklerimi söylüyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anladım hocam.
Başla.
Vay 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 arkadaşlar, ben var ya bu çemberi, bu daireyi, bu üçgeni geometri dersinde görmedim ben.
Vallahi ben de bunca yıllık yoğurtçuyum. Böyle kase görmedim. Şeker oğlan.
Hocam istirham ederim yani. Bir delikanlıyı masaya yatırdım, bitirdin hocam. Burada kadın bizi elledi ya, bizi paspas ettin hocam.
Ya nasılmış? Ben de bu arada senin kadar lağım ağızlı bir adam görmedim. Git buradan. Gözüm görmesin seni. Git. Gördün mü nasıl gitti? Ha?
Vallahi inanamıyorum hocam vallahi.
Şimdi gelelim ikinci aşamamıza. Yani vukuat. Evet arkadaşlar. Bacıma vukuat için kim yardımcı olacak?
Affedersin baba.
Geç bakalım pıtırcıklı. İkircikli.
Emret usta.
Dal bacına.
He?
Bacına dal hemen.
Tamam da usta, racona göre kadına el kalkar mı şimdi?
Dal ki böyle bir durumda bacın ne yapacağını öğrensin. Hadi.
Ha. Kusura kalma bacım.
İkircikli tamam. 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 Çok güzel. İşte bacım, böyle bir vukuatta eğer durumu baştan kabul edersen seni çamaşır gibi çitilerler. Sana bunu Şama'da anlatacağım. Evet bacım. Bak şimdi. Bir erkeğin üç hassas noktası vardır. Birincisi Adem elması. Şu gördüğünüz boğaz. İkincisi, e, bilmiyorum bunu anlatsam mı ama e, papaz eriği. Halk arasında çon çon da denir. İkircikli sağ ol. Üçüncüsü cep telefonu. Gördüğünüz gibi bu üç hassas noktaya gelen herhangi bir darbede erkek çaresiz kalır. Şimdi bacımıza kim bunu uygulama olarak göstermek ister? Ha? Antepli?
Hocam öldü ölü ama.
Tamam tamam şaka. Bacım siz şöyle Şehmuz'un yanına geçin. Şehmuz'da gösterelim biz size. Hadi bakalım bacım. Yardır gitsin. Vay.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Özür dilemeye geldim. Hocam ben yanlış yoldayım. Benim yolum yol değil. Hocam bundan sonra hiçbir kadına sarkıntılık etmek yok.
Çok güzel. O zaman bu bacıdan özür dile. Hadi.
Bacım. Hocam.
Ay, hocam.
Yandım anam, yandım anam anam. Anam gözümde.
Ay çok affedersiniz. Ben hocam.
Önemli değil bacım, önemli değil. Ben onu bilerek gönderdim. Bir de canlıda dene istedim. Ama şimdi bu barzoyu affettim. İkircikli.
Hop.
Pıtırcıklı.
Buyur patron.
Bunu alın bizim anlaşmalı sağlık ocağına götürün.
Tırcıklı.
Kalk lan.
Hadi, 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 hadi.
Topik. Hocam.
Tekrar özür dilerim, tekrar.
Yeşil lan önüme.
Hayırlı uğurlu olsun. Mezun oldu.
Sağ olun hocam, sağ olun.